Kötü bir şey mi? Kötü bir şey, ciddi bir şey, o yüzden korkuyorum. Herkes, bir şey söyleyeceğim. Affedersiniz, bir tarafıma takmadığım insanlar her şey üstlerine alınıp bana böyle bir cevap verme eğilimindeler. Ben sizi bir tarafıma takmıyorum. Siz takabileceğim insanlar değilsiniz. Rezil insanlarsınız. Sizi bir tarafıma takıp size gönderme yapmıyorum. Ama siz üstünüze alınıp bunu yani sanki size yapmışım gibi, zaten size yapmadığım ortada. Bir de buna cevap vermeleri. Bir şey söyleyeyim mi? Beni çok sinirlendiriyorlar. Ben çok kötü karşılık vereceğim. Söylemediğim, ağzımı açmadığım şeyleri açtırtacaklar.
Ağlayıp yayını kapattı diye burada ben linç mi yiyeceğim şimdi yani? Hoş geldiniz linç tayfa, ne diyeyim? Öpücük için teşekkür ederim. Eda Nur çok teşekkür ederim. Birazdan da o yayın açsın, ben ağlayıp yayını kapatayım, benimkiler onu linçlesin. Ne yapayım yani, böyle mi yapayım? Gerçekten ne diyeyim artık, şaşırttınız beni ya. Çok tehlikelisiniz, gerçekten çok tehlikelisiniz. Bunlar bana fazla ya. Ağlamadı, bana küfretti. Sen yayına devam edemezsin. Vallahi o yayın açsın, ağlasın, bana küfretsin, ben linç yiyeyim. Hastalığı var diye ben niye linç yiyorum ya? Psikolojiniz mi bozuk? Ben mi yaptım kızın hastalığını? Ben niye linç yiyorum kızın hastalığı yüzünden? Psikolojinizi bozmuşlar sizin ya. Gerçekten sizin psikolojinizi bozmuşlar. Mahvetmişler, almış sizi parmağınıza, böyle böyle kullanıyorlar sizi ya. Şu an kıkır kıkır güle güle izliyor bu yayını. Ben biliyorum. Hastalığı var diye benim burnumdan getirdiniz burada. Ben mi yaptım? Mahvettiniz insanları ya. Mahvettiniz. Kavga iki kişi arasında olur. Yayınımda ağzı, adını ağzıma almadım ya. Yine gönderme yaptığı için yaptım. Ben mi hasta ettim kızı?
Psikopatsınız oğlum siz. Sizin psikolojiniz bozulmuş. Psikolojiniz bozulmuş. Ben de alacağım yani karşısında Barbie'lerimle oynayıp sizi milleti linçleteceğim. Anca öyleleri masum görüyorsunuz siz. Öpüşmeseydin diyor. Yanımdaydın çünkü. Tamam mı? Neyin ne olduğunu sen benden iyi biliyorsun.